Herkese merhaba. Bir kere daha İzmir'e Dair Televizyonu'nda bugün bambaşka bir konumuz var. Biz provadan çıkıp geldik. Öncelikle onu söylemeliyim. Çünkü benim böyle kıyafetle göründüğüm pek yoktur aslında. Sevgili arkadaşlarım da öyle. Provadan çıktık ve buraya geldik. Muhteşem bir sanat şovu hazırlıyoruz. Bize öyle geliyor. Gerçekten muhteşem olacak. Siz de izlediğinizde göreceksiniz. Ama İzmir'e Dair TV'mizde, YouTube kanalımızda lütfen devamını izleyin. Güzel bir röportaj yapacağız şimdi sizin için. Ve arkasından da bazı videolarımızı yükleyeceğiz. Ne yaptığımızı çok daha net bir şekilde göreceksiniz böylece. İzmir Aşkına bir İzmir projesi ve sanat yönetmenimiz sevgili Levent Yılmayan ve arkadaşlarımızdan, takım arkadaşlarımızdan sevgili Ceren bizimle beraber bugün. Ceren Bağbozan ve neler yapıyoruz size böyle beraberce anlatalım istiyorum. Aslında ben hepsini anlatırım biliyorsunuz da neyse hadi Levent varken şimdi karışmayalım daha fazla. Olayın sanat yönetmeni buradayken bana söz fazla düşmeyecek. Bugün fazla konuşamayacağım, kusura bakmayın o yüzden. Sevgili Levent.
Aslında işin tembelliğine kaçıp bıraksam Filiz hepsini anlatacaktı.
Evet.
Evet.
<laughs> Evet.
<laughs>
İzmir Aşkına bir İzmir projesi. İzmir'de gelişen bir proje ve senin sanat yönetmenliğini yaptığın bir proje.
Evet.
Nasıl oluştu, nasıl başladık? Lütfen anlatabilir misin bize?
İlk başından mı söyleyeyim?
Yani neresinden istersen.
Kısaca oraya geçelim istersen.
Tamam, kısaca geçelim.
İlk başında aslında şöyle başladı. Çok İzmir'i seven birçok insan bir araya gelerek böyle bir şeyi getirerek böyle bir şeyi başlatalım istedik. Aslında ortada böyle bir şey yoktu. Filiz Hanım'ın fikri böyle bir şey yapalım İzmir için dedi. Biz üçüncü nesiller olarak İzmir için böyle bir şey yapmamız çok güzel olur dedi.
Evet.
Sonra İzmir'e gönül vermiş birçok insanı topladık. Görüştük. Senaryo ona keza bir yandan da senaryo çalışmalarına başladı Filiz Hanım. O senaryoyu hazırladıkça ben üstüne bir şeyler koydum. O hazırladıkça ben üstüne bir şeyler koydum. O kadar güzel gelişti ki konu. En son geldiğimiz nokta,
Senin sanat gözünle çok daha sanatsal bir hale geldi aslında.
evet, evet.
Ben onu söylemeliyim. Yani bana kalsa dümdüz bir metin yazacağım. 12 tane şarkının üzerine onu oturtacağız ama senin dokunuşlarınla o kadar güzel bir sanat şovu haline geldi ki bence. O yüzden de 7 sene önce bizi izleyen arkadaşımız Ceren şimdi projenin içinde ve bizimle beraber
Şimdi projenin içinde.
Sizi zorlaya zorlaya projeyi tekrar başlattım.
oynamak üzere. Evet, gerçekten öyle. 7 senedir de bu arada şey diyor, hadi, hadi İzmir Aşkına'yı bir kere daha yapalım, hadi İzmir Aşkına bir kere daha çıksın diye. Seninle beraber o zaman bölüyorum sözünü, böyle sohbet şeklinde gidelim diye. Seninle beraber o zaman bizi izleyen sevgili Tarkan, o zaman da sahnede olan Fadime tekrar bizimle beraber
Evet, evet.
Evet, evet, evet.
ve sevgili Berrin bizimle beraber. Projeyi izlemiş olan 4 kişi ve projenin önceden içinde olan 3 kişi tekrar sahnedeyiz şu an.
Evet, evet.
Aslında hikayeyi birazcık Ceren belki sen anlatabilirsin. Hikaye nedir diye.
Ha, çok memnuniyetle anlatırım.
7 yıl önce sahnede izlemem öncesinde çok ya buradan bir şey çıkmaz dediğim projelerden bir tanesiydi aslında provaları izlerken.
Provaları izlerken değil mi?
Çünkü sen de biliyorsun o dönemde çok karmaşıktı benim ziyaret ettiğim provanız.
Hı hı.
Hadi bakalım destekleyelim ama bakalım ne çıkacak bunun sonunda diye çok inanmadığım işlerden bir tanesiydi aslında. Çünkü çok gördük bunun gibi çalışmalar ve projeler.
Evet. Evet.
Ama sahnede izlediğimde ekibi, o sahnede yer almadığım için çok hayıflandım. Bu yüzden de 7 yıldır hadi hadi diye sürekli dürtüklediğim bir ekip var burada. Şu anda inanılmaz keyifli bir ekiple çalışıyoruz ve mübadele dönemi öncesinde İzmir'de yaşananlara dair bir kurgu. Bir Rum genciyle bir Yahudi kızın kavuşulamayan aşkının İzmir'in tarihiyle ve hikayesiyle beraber aktarımını izleyeceksiniz sahnede. Ve benim de içinde bulunmaktan ciddi anlamda gurur duyduğum bir proje. Öncelikle ikinizin de eline sağlık. Ve iyi ki beni aldınız, iyi ki beni dinlediniz. Ve iyi ki tekrar başladı. Çünkü hepimizin İzmir'e dair derdi var. Hepimizin İzmir'e borcu var. Hepimizin İzmir'e dair yapmak istediğimiz şeyler var ve bunları kısıtlı imkanlarla gerçekleştiremiyoruz. Ama bu proje bizim İzmir'e borcumuzu ödememiz açısından bizi destekleyici bir çalışma. Çünkü ben istiyorum ki bizim çocuklarımız İzmir'i bilsin, İzmir kültürü yaşasın ve gelecek kuşaklar bundan bir haber olmasınlar.
Evet.
Çünkü işte biliyoruz hepimiz artık yapısı değişiyor şehrin, ülkenin.
Evet.
Biz bunun neresinden tutabilirsek, bunu ne kadar yaşatabilirsek o kadar keyif verici bir çalışma olacak. O yüzden 3.
Kesinlikle.
kuşak olarak hazırız biz burada. İzleyin bizi.
Kentlileşme süreci, hep bunlardan bahsediyoruz zaten. Kentlileşme süreci 3. kuşaktan itibaren başlıyor. Tüm dünyada bu böyledir. İşte gidersiniz Avusturya'ya, der ki size benim dedem bu okulda okudu. Benim dedemin dedesi de bu okulda okudu. Adam 5. jenerasyon ve artık o şehir için, o ülke için, ülke için zaten herkes mutlaka canını başını koyuyor ama o şehir için bir şeyler üretip bir şeyler yapmaya başlıyor 3. jenerasyon. Ve biz şu an İzmir'de mübadele sonrası gelen 3. jenerasyonuz aslında. İlk jenerasyon göç etmiş, buraya gelmiş. İkinci jenerasyon bir şekilde çalışmış, yer edinmiş, işte çocukları için bir şeyler sağlayabilmiş. Ve şu an biz 3. jenerasyonuz. Kentli olmanın, İzmirli olmayı ruhumuzda yaşıyoruz. Ve bunu bir şekilde şehrimize ödemek zorundayız. Çünkü hepimiz gururla biz İzmirliyiz diye dolaşıyoruz. Ben seyahatlerimde İzmir'in dışında nereye gidersem gideyim İzmirli dendiğinde ah diye böyle kucaklanıyoruz biz.
Tabii bir şanı var İzmir'in.
Şanı var İzmir'in kesinlikle.
Neden söndürelim onu? <laughs>
Ve bunun için de işte o İzmir'e artık borcumuzu ödememiz gerekiyor diyerek yola çıktığımız bir proje aslında bu. Ve şu an İzmir'in tanınmış isimlerinden birçoğu bizimle beraber bu projede 3. jenerasyon dediğim gibi İzmir'in ticaret hayatından, İzmir'in sosyal hayatından birçok arkadaşımız bizimle beraber sahnede olacak. Ceren, birazdan onların isimlerini de sayalım istersen, kaçırmadan.
Atlamadan sayalım hatta.
Tamam, olur.
Burak Pelit var projenin içerisinde. İnanılmaz bir rolde izleyeceksiniz Burak'ı.
Evet, gerçekten öyle, evet.
Sevgili Levent'in sayesinde birazdan o kısımlara da geleceğim de.
Hayranlıkla, hayranlıkla izliyorum. <laughs>
Aslında onunla ilgili daha da şeylerim var, düşüncelerim var da daha sonraki gösterilere saklıyoruz.
Levent böyle bir dokunuyor bize.
Projeleri.
Levent böyle biz normal sahnede işte elimizdeki tekste göre rol yaparken Levent bir dokunuyor, diyor ki orada bakışını şöyle çevirirsen eğer diyor. Abi bakıyoruz bambaşka bir şeye dönüyor bütün sahne, değil mi?
Tabii tabii. Doğaçlama yetisi de çok aşırı bir grup aslında bu. <laughs>
Çok, evet. Herkesin de aslında doğaçlama işi yeteneği var.
Bir veriyorsun, bin alıyorsun yani.
O çok güzel geldi bu sefer.
<laughs>
Yani inanılmaz bir şey var. Ne istediğini anlayıp üstüne koyarak geriye veriyorlar. Tabii o zaman şey oluyor, insan daha mutlu oluyor. Yani evet ya çok güzel gidiyor falan diyorsun. Yani hiç zorlanmıyorsun. Çalışmalar keyfe dönüşüyor falan. Çok değişik gidiyor yani.
Doğru. Devamını alalım isimlerin.
Tabii Yağız Kaan Kazançoğlu var. Yine ağır abi rolümüzde.
Aa, tabii Yağız dedi ki baştan uyardı biliyorsunuz.
Tabii pazarlık.
Ağır abi rolümü bozmayın benim dedi.
<laughs>
Ona ağır abi rolü verdik biz de.
Zaten ağır abi. Hayattaki rolü de zaten o. O yüzden kendini oynuyor.
Çok, çok da hafif bir arkadaşımız aslında kilo olarak düşününce.
Evet.
Böyle bakımlı, değil mi? Kendine dikkat eden.
Ama ruhu ağır onun.
Ruhu ağır. <laughs>
Ya hayattaki rolünü oynuyor. O yüzden hiç şey gelmiyor. Sakil durmuyor. Çok güzel duruyor adam da. Yakışıyor yani sahneye.
Doğru.
Sevgili Gökmen var. Gökmen Küçüktaşdemir. Dilek Gözde Köktaş var. Fabio Fantasia var. Ali Kaya, ben ve sevgili Filiz var. <laughs> Unutmadan bizi de geçeyim. Tarkan Ayhan var. Pelin Uğur var. Selluka kokularıyla Pelin.
Ah evet.
Barış Kınan var. Ayşegül Demiray Dirik. Berrin Akar.
Barış'ın, böldüm çok özür diliyorum ama tekrar Ayşegül'den alırız istersek. Barış'ın sesini gelip dinlemelisiniz.
Kesinlikle dinlemelisiniz.
Aa, gerçekten.
Onun bir solosu var özellikle.
Yani bir prova oyun için, bir provada kendimiz için yapıyoruz Barış'la bazen.
Evet. <laughs>
<laughs> Bize söylesin.
Tabii aslında sürprizler de var.
O henüz, bunu keşke söylemeseydin.
Daha burada şu an olmayan.
O henüz farkına varmadı çünkü. Biz ona o şarkıyı ikinci kez söyletiyoruz ya bazen.
Ha, burayı kesebilir miyiz?
<laughs>
<laughs>
O henüz onun farkına varmadı. Levent prova istiyor sanıyor o. <laughs>
Şu an aslında burada sürprizler de olacak.
Söylemesek iyiydi.
Şu an burada olmayan yani sürprizler var. Neler ne kimler ne yapacak.
Başka isimler var. Tabii tabii.
Aha.
Ve artı şey de var yani buradaki isimlerin bilmediği rolleri de var. Onlar Filiz'in senaryosunun üzerine oturtarak gidiyoruz.
Tabii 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 mutlaka.
Onlar da henüz bazı yerleri bilmiyorlar. O yüzden çok sürpriz var.
Ayşegül'den çok isimler, daha yeni eklenecek olan isimler de var.
Evet.
Biliyorum, sakın söyleme.
Evet, evet. Yok, hayır, sürpriz o.
Sakın söylemeyelim onu.
Ben de söylemeyeyim o zaman.
Sen de söyleme.
Tabii ki.
Tamam. Ayşegül Demiray Dirik var projenin içerisinde, grubumuzun neşesi.
Evet, evet.
Berrin Akar var. Fadime Bilir var. Hakan Yılmaz. Sevgili Özlem abla, Özlem Çağlayan ve Rana Özkan var.
Levent Hocam sanat yönetmenliğini yürütüyor çalışmamızın. Ses çalışmalarımızı da sevgili Süleyman Alusulu şef olarak bize destek veriyor.
Sabırla, sabırla <laughs> bizi
Katlanıyor. <laughs>
Ama sabırla derken çok çok keyif alıyor.
çalıştırıyor demeliyim. Evet, sabırla bize katlanıyor gerçekten.
Gerçekten çok keyifli çalışmalar olduğu için bence sabretmiyor.
Keyif alıyor, evet.
Her çalışmadan inanılmaz keyif alıyor. Hatta hepinizden önce geliyor çalışmalara.
Evet, evet.
Evet, evet.
Ben ona şaşırıyorum. Her ben gittiğimde oraya ya ben bir önce geliyorum ya bir önce geliyor.
Evet, hocalarımız bizden önce gerçekten.
Çok güzel bir
Ama bu bizim için
Geçen gün ama
şey bu.
çok önemli.
Evet.
Filiz'le de konuştuk. Grubun öyle bir dinamiği var ki kimse yerinde duramıyor. Eğer birazcık durabiliyorsak bu Süleyman Hoca'nın etkisi, o
Evet, evet.
<laughs>
kurumsallığı <laughs> sağlıyor
Ya kesinlikle evet,
Evet, o bizi
birazcık bizde.
evet.
sakinleştiriyor arada sırada, değil
Evet, evet.
Bir yavaşlatıyor bizi.
mi? Ekstra hiperaktif herkes grupta.
Evet.
Zaten şimdi hepimiz amatörüz. Hiçbirimiz daha önce tiyatro yapmış veya sahne çalışmasında bulunmamış insanlarız. Az önce saydığımız isimler. Ve bu insanların böyle bir projede yer almak istemesinin birinci sebebi İzmir'e artık bir şeyler vermek istemesi. İkinci sebebi de hiperaktivite bence.
Evet, duramıyoruz.
Çünkü hepsi bir şekilde kendi işine, gücüne sahip, birçok sosyal dernekte, STK'larda görev alan ve zaten aktif olan insanlar. Bir de haftada bir günlerini, bir tam günlerini neredeyse, akşam çalışıyoruz çünkü, ailesini bırakarak, işini gücünü bırakarak gelip bizimle sahne provası alan insanlar bunlar. Şimdilik bir tabii. Sahnemiz yaklaştıkça bu iki provaya da çıkacak. O yüzden hepsinin vakti çok değerli aslında yaptıkları işler dolayısıyla da, ama buraya vakit ayırabiliyorlar. Bu da çok önemli. Bunu da tekrar söylemiş olalım.
Aynen öyle.
Oradan eğer söyleyecek, ekleyecek bir şeyin yoksa Levent'e geçmek istiyorum hemen şimdi. Sevgili Levent, nasıl başladığımızı anlattın. Bundan sonraki...
Aslında çok kısa bir şey kaldı o başlangıçla ilgili.
Aa, özür dilerim, pardon.
Aslında şöyle başlandı. İlk başlayışı biraz farklıydı. İlk yaptığımız proje çok güzeldi fakat ilk başta müzikle başlanmıştı.
Evet.
Sonradan üzerine tiyatral giydirmeler falan yapıldı.
Senin dokunmanla.
Fakat bu sene şimdi o tamamen değişip tiyatral bir giydirmenin üzerine müzikler giydirildi ve tiyatral altyapısı ve sahnelemesi çok şey hale geldi. Daha güçlü, herkesin daha anlayabileceği hale geldi. Onun senaryonun bence esas ana temasını çok daha iyi verir hale geldi. Senaryo çok güzel bir senaryo ama daha önce çok fazla tiyatral çalışma fırsatımızın olmaması biraz engellemişti.
Evet.
Şimdi direkt tiyatralla müziği bir arada götürmeye başlamamız bu projenin çok daha oturur hale gelmesi anlamına geldi. Yani burada sana aslında teşekkür etmemiz gerekiyor. Çok güzel bir senaryo. İnanılmaz replikleri tek tek yazdım. Bu kolay bir iş değil. Herkesin orada söyleyeceği şeyi duygusunu düşünerek, yani onu kafanın içinde yaşayarak o duyguyu oraya sözü yazmak gerekiyor. Herkes yazamaz bunu.
Orada çok iyiydin.
Arkadaşlarımı tanımamla ilgili diye düşünüyorum ben.
Evet. Evet, o da olabilir.
Çünkü rol alan bütün arkadaşlarım hepsini yakinen tanıyorum ve işte şeyi biliyorum. Ceren burada bu kelimeyi söylerse çok yakışır.
Evet, evet, evet.
Biliyorum. Aslında oyuncuların üzerine yazıldı bu senaryo. Yani o ilk yazdığımız senaryodan dediğin gibi o kadar farklılaştı ki her şey.
O yüzden çok güzel oturuyor. Evet. Evet.
Tamamen böyle şimdi Ceren'e göre bir rol yazıldı orada. İşte sevgili Pelin Uğur Selluka, İzmir'e Sellukaları tekrar tanıtmaya çalışan arkadaşımız.
Evet, evet, evet.
Dediğim gibi hepimiz İzmir için çalışıyoruz. Sevgili Pelin için bu hafta ona sürpriz olacak.
Evet.
Yeni bir replik yazıldı mesela.
Evet gibi.
Pelin onu bu haftadan itibaren seninle çalışmaya başlayacak.
Evet.
Özlem abla ve Ali abinin rolleri gereği yaşlı Rachel ve yaşlı Niko'yu oynuyorlar.
Evet.
Yaşlı demeyelim de olgun mu diyelim, ne diyelim?
<laughs> Yaş almış diyelim.
<laughs>
Şimdi genç ve yaşlı daha kolay ya benim için, o yüzden.
Ama onlar genç olmasına rağmen yaşlıyı canlandırıyorlar. Onu
Yaşlıyı
Ha,
söylemek istedim.
canlandırıyorlar.
yaşlı rolü.
Evet.
<laughs> Harikasın. 30 sene sonra tekrar buluşmuş olan o aşklarını gözlerinde işte birbirlerine sarılırken ki ellerinin titremesi,
Güzel çevirdin.
İnanılmaz ya gerçekten yani nasıl o duyguyu verebildiler bu kadar.
o görmeleri işte. Mesela Levent diyor ki bunu söyleyebilir aslında Özlem abla. Aa diyorum, evet, Özlem ablanın sürekli kullandığı kelimedir zaten bu. O yüzden kişilere göre yazıldı senaryo diyebiliriz aslında bu sefer.
Evet, evet, evet.
Çok daha güzel oldu.
Kişilere giydirme oldu diyebiliriz senaryo.
Çok daha güzel oldu.
Yani o anlamda da çok güzel oldu hikayenin yürümesi ve gitmesi.
Hı hı.
Bu arada bunun bir projenin biraz da sosyal sorumluluk projesi olmasının da bu kadar insanın bir araya gelmesi de rol oynadı.
Evet.
Hiç kimse hiçbir şey düşünmeden bu konunun içinde olması, herkes birdenbire taşın altına elini soktu. Herkes destek oldu ve İzmirlilerin de bunu sahiplendiğini gördükçe çok mutlu oluyoruz. Gittiğimiz her yerde mesela oynayacağımız salonların verilmesi veyahut da şeyler, bu gibi konularda inanılmaz destek görüyoruz.
Destek görüyoruz.
Her yer bu konuda bize destek oldu.
Bütün kapılar açılıyor.
Evet, evet, açılıyor.
Çünkü İzmir için çok büyük bir kıymet aslında bu.
Evet. Evet. Aslına bakarsan çoğumuzun doğup büyüdüğü yer İzmir. Geçmişi mesela benim ailem 1800'lü yıllarda gelmiş. 1800 yılların sonlarında gelmiş İzmir'e. O zamandan beri buradalar. Girit'ten gelmiş bizimkiler. Ve hatta onunla ilgili YouTube'da bir belgesel var. Benim bütün sülalem orada belgeselde var.
Hmm. Hı hı.
Yani şimdi İzmir'in o zamanki hallerini onlardan çok dinledim. Çok şey yaptım ve çocukken çok etkilenmiştim. Ama böyle bir proje senden gelip de böyle bir projede sanat yönetmenliğini yapmak inanılmaz heyecanlandırdı beni. O yüzden çok etkilendim ve ya İzmir için bir şeyler yapmamız gerekiyordu zaten. Şeyle moduyla bir girdik.
Anca sanat. Çünkü bizler birazcık politikaya uzak. Evet, ticaret yaparak mutlaka katkı sağlıyoruz.
Evet,
Sen İzmir Belediyesi'nde yıllardır çalışarak mutlaka katkı sağlıyorsun ama sanatsal olarak İzmir'in eksiklerini görüyoruz. Mesela İzmir'de yeterince salonumuzun olmaması benim hep en büyük
evet, evet,
Evet.
acımdır. Bundan yıllar öncesinde İzmir'de kaç tane büyük sinema ve tiyatro salonu varken bilgi vermeyeceğim çünkü şimdi.
evet,
Çünkü bütün bunlar aslında bizim senaryomuzun içinde anlatılıyor.
İzmir'in 1920'li yıllardaki sanat ve spor ve diğer sosyal hayatı ve bugünkü halini zaten biliyoruz hepimiz. Orada fazlasıyla anlatılıyor. O yüzden bugüne dair böyle dokundurmalarla birazcık da güzel, dediğim gibi bilgi veren belgesel niteliğinde bir senaryo aslında bu bir taraftan da baktığında.
Evet, evet, evet.
Ve senin de dediğin gibi şimdiye baktığımız zaman herkes bize destek veriyor. İşte bu destek vermesinin sebebi de aslında İzmir'in bu sanata ve bu sosyalliğe birazcık daha açlığı ve gittikçe iyiye gidiyor olmamız diyelim.
Evet, evet.
İnşallah daha da iyiye gidiyor olacağız. Çünkü belediyelerimizden de çok güzel destek alıyoruz bu konuda. Öyle değil mi? İzmir Büyükşehir Belediyesi'nden de diğer semt, diğer ilçe belediyelerinden de destek alıyoruz.
Evet, ilçe belediyelerden de.
Ve tabii ki bizim ilk gösterimiz büyük ihtimalle Ahmet Adnan Saygun'da olacak ama daha sonraki bu sürdürülebilir bir proje. Daha sonraki gösterilerimiz İzmir'in tüm ilçelerinde ve farklı salonlarda olacak.
İnşallah öyle düşünüyoruz. Evet, çok da güzel olacak öyle
Bu destek çok
Evet.
olursa.
kıymetli bir destek bu arada. Çünkü işte siz de ben de hepimiz anneannelerimizden ve babaannelerimizden bu hikayeleri duyarak, işiterek, dinleyerek büyüdük.
Evet, evet.
Ama şu an bizim anlatabileceğimiz bir öykü yok önümüzdekilere.
Evet.
Dolayısıyla bu öykülerden beslenmek durumundayız ve açıkçası bu şehirde hasret kalmıştık bu tip şeylere, bu kültürün yaşatılmasına. İşte hep diyorlar ya yeni jenerasyon slogan, çok ses, çok renk, çok nefes. Evet, İzmir bu zaten.
Hı hı. Tabii tabii tabii.
İzmir gerçekten her telden insanın bir arada bulunduğu ve çok kültürlülüğü bir arada yaşatan bir kentken biz bunu unutmaya başladık. Dolayısıyla işte bu projeyle başlayan ve yerel yönetimler tarafından da desteklenen bir süreçle ben bu kültürün tekrar hayata geçebileceğine çok inanıyorum. Çok da heyecanlıyım bu konuda.
İnşallah. Bir taş atıyoruz, halkaları büyüyecek.
Evet, evet.
Büyüdü zaten, evet, evet.
Levent Hocam. Levent Hocam.
Büyüdü zaten.
Sizin sanatsal dokunuşunuzla büyüyecek.
Valla şöyle söyleyeyim aslında. O kadar çok şeyi bir araya getirdik ki iş sadece bir müzikal veya İzmir'in anlatılmasından çok hiç belki de böyle dokunulmadı yani bu proje, böyle projelere. İşin içinde danslar var, gölge dansları var. Ondan sonra Kurtuluş Savaşı'nın inanılmaz bir anlatımı var.
Kurtuluş Savaşı'nı bir anlatıyor Levent Hocam ve dansçıları. Muhteşem bir tiyatral anlatımla Kurtuluş Savaşı'nı yaşayacaksınız.
Evet.
Tüyleriniz diken diken, gözlerinizde zaman zaman mutluluk, zaman zaman üzüntü gözyaşlarıyla salonu terk edeceksiniz.
Sevinçten ayağa kalkıp oynayacağınız zamanlar çok olacak.
Evet.
Ama bir bölümünde de Kurtuluş Savaşı bölümünde de gözyaşlarınızı tutamayacaksınız. Ben kesinlikle söylüyorum.
Çok coşkulu bir gösterim.
Ondan sonra da inanılmaz coşkulu bir bölümle, yani ben inanıyorum giderken şunu söyleyecek birçok insan. İzmir hiç böyle anlatılmamıştı diyecekler. Ve doğru dokunduğumuza inanacağız biz de İzmir'e.
Evet.
Öyle düşünüyorum.
Katılıyorum.
Evet.
Katılıyorum. Eklemek istediğimiz başka bir şey varsa eğer onları da ekleyelim. Ceren, senin var mı öncelikle? Sonra Levent'in
Şeyi atladık ekibin içerisinde sayarken Ottoman Dans Akademi'nin güzel, tatlı, şirin ve yetenekli dansçıları.
Şimdi geliyorduk. Evet.
Onları da atlamak istemiyorum.
Evet.
Çok kıymetli katkıları var çünkü grubun içerisinde.
Şimdi oradan şöyle girmek istiyorum. Şimdi sana dönerken tam onu söyleyecektim. Aslında Levent az önce ucundan bahsetti. Bu bir sosyal sorumluluk projesi aynı zamanda.
Evet.
Hepimiz İzmir'e fayda sağlamak isteyen arkadaşlarına insanlarız. Ve bu gösterilerin tabii ki bir bedeli olacak ve bu bedel İzmir'e gidecek, İzmir'e harcanacak, İzmir'de yapılacak olan projelere harcanacak, İzmir'de bizi desteklemek isteyenlere harcanacak aslında aynı zamanda da. Bu konuda da tekliflere açığız diyelim bir yandan. Ama bu sosyal sorumluluk projesinin altında aslında bir sosyal sorumluluk projesi daha var. Sevgili Levent'in Ottoman Dans Akademi Dans Okulu yıllardır İzmir'in dezavantajlı bölgelerindeki okullara giderek sevgili Levent müdürleriyle konuşur ve der ki ben çocukları gönüllü olarak çalıştıracağım, yeter ki siz bana izin verin, çocukları dans ettirelim der. Ve Levent, devamını sen al istersen buradan itibaren.
Şimdi şeyin çok ilginç olan şu, sosyal projenin içinde, sosyal sorumluluk projesinin içinde dediğin gibi sosyal sorumluluk projesi çocukların olması.
Evet.
Biz yaklaşık 12 senedir falan bu konuyu yapıyoruz. Biz genelde İzmir'in dezavantajlı bölgelerinde olan okullardan aldığımız çocuklarla hiçbir ücret almadan tamamen çocukların altyapılarını geliştirmeye yönelik çalışmalarla ve o çocukların topluma kazandırma projeleriyle başlamış olan şey, sonra onları sanatla buluşturmaya, sonra da bu tür projelerin içinde yer almaya başladılar. Oradaki dansçıların neredeyse tamamı aslında evet tamamı sosyal sorumluluk projesi ve <clears throat> inanılmaz bir iş yapıyorlar, başarıyorlar.
Tamamı.
Dünyaları değişti aslına bakarsan onların da.
Evet, Levent'le tanışmasalardı, Levent Hoca'yla tanışmasalardı belki içlerinden bazı şanslılar farklı kurslara gideceklerdi. Ya da birçoğu çocuklarımızın ne yazık ki sokakta işte boş
Evet,
Mahrum kalacaklardı bu
muhabbetlerle,
evet, evet,
süreçten.
ellerindeki belki telefonla eğer varsa oradaki oyunlarla vakit geçiren çocuklar olacaklardı. Ama Levent'in onlara dokunması sayesinde çocukların her biri aslında bir şeyin ucundan tutuyorlar noktasına gelmek istiyorum.
evet, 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 evet,
Sadece dans etmiyorlar.
evet.
Akademimizin arkasında bir de atölyemiz var. O atölyede kendi kostümlerini dikiyor çocuklar.
Dikmeyi öğreniyorlar ve ondan sonra oranın sorumluluklarını alıyorlar. Kostüm atölyelerinde onlar dikiş yapıyorlar. Kendi kostümlerini dikiyorlar. Dekorları tasarlarken kendileri de, kendi oynadıkları dekorları yapmayı öğreniyorlar. Işık nasıl yapılır, sahne nasıl kurulur öğreniyorlar bizden. Birçok şey öğreniyorlar. Sonra hayatları değişiyor ve bakış açıları çok daha farklı hale geliyor. Ben orada bu arada bir şey söylemek istiyorum.
Genelde toplum olarak biz bütün toplumumuz yapıyoruz bu hatayı. Biz sonuçla ilgileniyoruz, sebeple ilgilenmiyoruz. Sonuçta mesela kötü olmuş bir çocuğu hepimiz eleştiriyoruz. İşte şunu yaptı, bunu yaptı veya şu suçu işledi gibi. Ama aslına baktığınız zaman o çocuk erken ele alınsaydı, birileri ona dokunsaydı onun hayatına o suçu işlemeyecekti. Belki de aramızda sizden bizden biri olacaktı. Şimdi karşımıza aldığımız bir suçlu olarak karşımıza çıkıyor. Bu tür sosyal sorumluluk projelerinin çoğalması bence çok mantıklı. Eğer bizim gibi insanlar çıkıp da başka başka illerde de başka başka yerlerde de bu sosyal sorumluluk projelerini yapmazlarsa bugün bebek ve hatta çok güzel böyle tatlı küçük çocuklar olan çocuklar karşımıza suçlu olarak çıkabilirler. Bence bu projenin en güzel tarafı iki sosyal sorumluluk projesinin iç içe olması ve o çocukların inanılmaz mutlu olarak bu projenin içinde yer aldıklarını ve böyle bir amaca hizmet ettiklerini bilerek o huzurla biraz daha, bir tık daha ileriye gitmeleri hayattan. Benim en çok hoşuma giden yönü burası.
Kesinlikle. Benim de öyle. Şimdi sen anlatınca daha bir böyle rüya dinliyormuşum gibi oldu ben.
Evet, sen hepsini tanıyorsun bir de onların da ondan danslarında.
<laughs> Evet, evet, evet. Çok tatlılar. Hepsi birbirinden güzel.
Birçoğunun şeyinde baba diye kayıtlı telefonunda benim telefonum. Bu da tabii ayrı bir şey veriyor.
Sorumluluk yüklüyor sana.
Tabii ki ve onların da hakikaten bir şeylerden etkilenip evet bana benim hayatıma dokundu Levent Hoca gibi bir şeyle yaklaşmaları çok önemli ve onların hayatlarında ne kadar daha uzun süre olduğumu da sonradan anlıyorum.
Tabii ki.
Ne oluyor? İleriki yıllarda bakıyorsunuz askere gitmiş. Bir tanesi geçenlerde bir komutan aradı beni. Ben dedi şu şu birlikten arıyorum dedi. Buyurun dedim. Sizin oğlunuz dedi şu şu birlikte bölümde. Merak etmeyin, yakında çekeceğimiz resimlerini ve yemin törenini sizin telefonunuza atacağım dedi.
Oo.
Ben ilk önce bir durdum. Dedim benim oğlum mu dedim.
Benim oğlum evde. 17 yaşında.
Ama o an uyandım dedim. Muhakkak biri askerde. Ondan sonra adını söyleyince Abdullah Ataş dedi. Evet dedim, tamam benim telefonuma yollayabilirsiniz tabii ki dedim. Her türlü bilgiyi alabilirim dedim. Bu bana gurur verdi. Çok değişik bir şeydi yani.
Ne güzel. Çok güzel. İyi ki varsın Levent.
Ya iyi ki hepimiz
<laughs>
Bu da aslında çok güzel bir kent belleği.
varız aslında.
Çünkü eskiden usta çırak ilişkileri de bu doğrultuda gidermiş.
Evet, evet.
Aynen onu
Evet, evet, evet.
Tabii ki.
sürdürüyorsun. Çok da inanılmaz keyifli bir şey bu benim için.
Evet, evet. Yani
Kesinlikle.
Önceden de işte ustalar yetiştirirlermiş çocukları küçüklükten alıp önce çırak sonra kalfa ya da nasıl ilerliyor o silsile bilmiyorum ama ve hayatlarında hep yer alırmış ustalar ve çıraklar birbirlerinin kız istermiş, oğlunun kirvesi olurmuş gibi gibi hikayeler.
Evet. Hı hı.
Bunu yaşatabilmen inanılmaz güzel bir şey.
ya aslına bakarsan yani doğru bir konu diye düşünerek girdiğimiz daha önceki bizim de hepimizin, senin de sahne hayatın var, benim de sahne hayatım var. Doğru bir konu ve kendi sosyalliğimiz ve belirli kültürü yeni kültürlere taşıyabilmek için yaptığımız iş. Şimdi son döneminde hasat, yani meyvelerini topladığımız dönemde şu an esas o çocuklara hani Onlara izleterek veriyorduk. Şimdi direkt yaşatarak ve öğreterek veriyoruz.
Evet. Evet.
İzleterekten bir tık öteye geçtik ve verdiğimizi, aldığımızı gördüğümüz zaman çok mutlu oluyoruz. Benim buradan bir tavsiyem var. Bizim gibi dans hocası veyahut da işte tiyatro hocası ve buna benzer sanatsal şeylerle uğraşan, senfoni, müzik ve buna benzer şeylerle uğraşan insanların yaptığı işlerin yanında bir de böyle bir sosyal sorumluluk projesi alarak, yani her sene bir 50-60 tane çocuğu, ben her sene 150 tane bu okuldan, 150 bu okuldan falan gibi gidiyorum. İnan çok zor değil. Böyle böyle ancak yani bir şeyleri aşabiliriz.
Biz olacağız.
Çocukları, evet, çocukları daha iyi yarınlara hazırlayabiliriz.
Bir olacağız ve biz olacağız.
Evet, evet, çok da güzel olacak bence.
Evet.
Yani evet,
Teşekkür ediyorum arkadaşlar vaktiniz için.
Biz teşekkür ederiz.
Böyle koşar adım geldik buraya. Stüdyomuz boş olunca hemen yapalım bir program diyerek provadan çıkarak ama çok teşekkür ediyorum.
evet, evet, evet.
Sağ olun.
Rica ederiz efendim.
İyi ki varsınız. İzmir aşkına
İyi ki varız.
Evet, İzmir aşkına iyi ki varız hep beraber.
diyoruz değil mi? İzmir aşkına. İzmir'e Dair TV'mizde İzmir Aşkına hakkında daha çok bilgi edineceksiniz. Buradan bol bol paylaşacağız tabii ki sizinle. Ama ben eminim ki hepiniz merakla bekliyorsunuz. Sevgili Ceren hep der ki arkadaşlarıma gideceğim ve diyeceğim ki beni sahnede görmenin bedeli nedir? <laughs> Tam da o işte. Hepimiz sizlere geleceğiz ve diyeceğiz ki beni sahnede görmenin bedeli nedir? Umarım iyi bir bedel ödersiniz diye düşünüyorum. Çünkü bütün o utandırmayın.
Lütfen bizi utandırmayın. <laughs>
Çünkü bütün o bedeller dediğimiz gibi İzmir'e fayda sağlayacak kurumlara gidecek. Hepsi tek tek açıklanacak zamanı geldiğinde veya sizin geleceğiniz program için, sizin geleceğiniz gösteri için. Şimdilik bizden bu kadar. İzmir'e Dair TV'ye de bir kere daha teşekkür ederim. Ve İzmir aşkına İzmir'le beraber diyorum tekrardan.
Evet,
Sevgiyle kalın.
sevgiyle kalın.